Siz İnci Hanım'ın yakını mısınız delikanlı?
Öyle sayılırım. O benim hocam, öğrencisiyim.
Peki bir akrabası falan yok mu? Kocasıyla gelmişti daha önce.
Kocası bu aralar biraz meşgul. Ben getirdim bugün İnci Hanım'ı, bir şey mi vardı?
Yok, yok bir şey.
Doktor bey, eğer bir şey varsa...
Bakın, İnci Hanım'a bir şey söylemem lazım ama yanında güveneceği birisi olsa iyi olur.
Ben varım.
Anlıyorum ama akrabası olsa daha iyi olur. Hem kocası nerede? Kocasının olması daha münasip.
Doktor bey, inanın benim olmam daha münasip. Bana güvenebilirsiniz ve her şeyi söyleyebilirsiniz. Her şeyi.
Peki, peki o zaman. Bak delikanlı, önce sen metin olacaksın. Dik duracaksın. Neşeli olacaksın. İnci Hanım'ın morale çok ihtiyacı var. Onun moralini hep yüksek tutmak zorundayız. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Anladım, merak etmeyin.
Bak delikanlı. İnci Hanım'ın hastalığı çok sinsi ilerleyen bir hastalık. Bir umut müdahale ettik. Tedaviye başladık. Fakat yaptığımız tetkikler ve tedaviye cevap vermesi ne yazık ki istediğimiz gibi tatminkar değil. Hastalık ilerlemiş. Ama biz elimizden geleni yapacağız. Onu hastaneye yatırmamız lazım. Tatbik edeceğimiz ilaçlar ve hastalığın ilerlemesi onu oldukça yoracak.
Anlıyorum. Anlıyorum tabii de ama kurtulma şansı var ama değil mi? Ya, olabilir ama değil mi? Olur.
İnşallah, inşallah. Biz elimizden geleni yapacağız. Şimdi İnci Hanım'la konuşmamız lazım. Hazırsın değil mi? Hazırsın.
Hazırım.
Hadi bakalım. İnci Hanım, nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Daha iyiyim sanki. Sen ne dersin Mete? Nasıl görünüyorum?
Her zamanki gibi mükemmel.
Sen bana kendimi iyi hissettiriyorsun. Doktor bey, gidebilir miyim? Bugünlük bu kadar mı?
Bugünlük tamam da bana sorarsanız bir süre daha hastanede kalmanız daha müsbet olur.
Neden?
Bakın İnci Hanım, bugüne kadar tatbik ettiğimiz tedavi tam anlamıyla istediğimiz neticeyi vermedi. Bazı ilaçlarınızın dozunu arttıracağız. Bazı yeni ilaçlar tatbik etmemiz lazım. Çok yorgun düşeceksiniz. Hastanede kalmanız, tam gözetim altında olmanız lazım.
Durumum kötüye mi gidiyor?
Tam anlamıyla istediğimiz kadar hızlı ve iyi değil.
Anlıyorum.
İnci Hanım, ne dedik? Moralimizi yüksek tutacağız. Bol bol istirahat edin. Gene görüşeceğiz.
Siz de fazla kalmayın, tamam mı?
Tabii.
Otur.
Hocam, siz öğrencinize her zaman güçlü olmayı öğrettiniz. Hayata umutla bakmayı, öyle küçüklerden yılmamayı sizden öğrendik biz. Hele ben. Hayatın ne kadar değerli ve boşa harcamamız gerektiğini siz öğrettiniz bana. Hiç yılmadınız, hiç geri adım atmadınız. Şimdi güçlü olma ve mücadele etme sırası sizde hocam. Daha benim gibi bir sürü öğrenci yetiştirirsiniz siz. Sizin tarafınızdan adam edilmeyi bekleyen bir sürü hayta serseri öğrenci var ya. Onlar için iyileşmek zorundasınız. Siz olmasanız onları kim adam edecek? İşte böyle. İşte böyle hep gülün hocam.
Elimden geleni yapacağım. İyileşmek için ne lazım geliyorsa yapacağım.
Yalnız değilsiniz ki ben varım. Birlikte yapacağız. Elimizden geleni yapacağız iyileşmeniz için. Sizi bir an bile yalnız bırakmayacağım. Benden bıkacaksınız.
Mete. Benim kahraman prensim.
Kim? Ben mi prensim? Hem de kahraman.
Evet. Sen benim kahraman prensimsin. Kahraman olmak için kaleleri fethetmeye lüzum yok. Mühim olan gönülleri fethetmek. Sen bunu başardın.
Ben sizin gönlünüzü mü fethettim şimdi?
Şimdi değil. Çok zaman önce.
Hiç farkında değilim.
Farkına varma diye saklıyordum. Korkuyordum da ondan.
Şimdi?
Şimdi benim hiçbir şeyden korkum yok. Sedat'a haber vermek lazım.
Ben gider haber veririm. Siz merak etmeyin. Ama geri geleceğim.
Mete. Çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.